Evet, Saadet Partisi Bayrampaşa İlçe Başkanı. Düşüncelerinizi alalım soykırımla ilgili. Sen de oralı olarak.
Şimdi Srebrenica soykırımının 30. Yıl sene devriyesi. Unutulan soykırım tekrarlanır diyoruz. Tekrarlanmaması için unutturmamak gayesiyle tekrar biz de Srebrenica'daki yürüyüşün aynısını Bayrampaşa'da gerçekleştiriyoruz. Batı hiçbir zaman medeni olmamıştır. Onların medeniyeti sadece mazlumların kan ve gözyaşıyla kurulmuştur. Onun için her zaman kuvvetli olmak zorundayız.
Evet, Rabbim bir daha tekrar etmez inşallah.
İnşallah.
İlimiz var o diyarda, garip kalmış uzaklarda.
Srebrenica Boşnak Soykırımı'nı Bayrampaşa Belediyesi ve Türkiye Bosna Sancak Derneği İşbirliği ile her yıl yaptığımız anma yürüyüşümüzde sizlerin katılımıyla gerçekleştirdik. Hepinize bu destek, bu insanlık suçunu unutmamak ve unutturmamak için verdiğiniz destek için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Bosna Sancak Derneği Başkanı Sayın Muhammed Sancaktar'ı kürsüye alıyoruz. Buyurun.
Saygıdeğer Kaymakamım, saygıdeğer Bosna Hersek Başkan Yardımcım, Belediyemizin başkan yardımcıları, ilçemizin siyasi parti başkanları, yöneticileri, saygıdeğer STK yöneticileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz böyle bir acı günde.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Bayrampaşa Belediyesi Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Demirok'u kürsüye davet ediyoruz. Buyurun Sayın.
Saygıdeğer Kaymakam, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanım, Remzi Başkanım, kıymetli dernek temsilcilerimiz ve saygıdeğer Bayrampaşalılar ve kardeşlerimiz.
Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nde de görev yapmış olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Remzi Albayrak Beyefendi'yi kürsüye davet ediyoruz.
Üyelerim, muhtarlarım ve sivil toplum örgütünün kıymetli temsilcileri ve basın mensuplarını sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Karadağ Devleti İstanbul Konsolosu Sayın Branislav Karadzic'i kürsüye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Konsolos.
Söndürdüler odumuzu, kopardılar
Derneği ve buradaki sevgili dostlarım.
Čast mi je što sam danas ovdje sa vama kako bih prisustvovao
Obilježavanju 30 godina od genocida nad Bošnjacima.
Bugün 30. yılında, Srebrenica soykırımının 30. yılında sizlerle beraber olmaktan son derece mutlu olduğumu belirtmek istiyorum.
Bosna Hersek Devleti İstanbul Konsolosu Sayın Enisa Komar'ı kürsüye davet ediyoruz. Buyurun Enisa.
Bayrampaşa, uvaženi domaćini, gosti, prijatelji Bosne i Hercegovine.
Bayrampaşa Belediyesi'nin sevgili üyeleri, Türkiye Bosna Sancak Derneği'nin üyeleri, bu ev sahiplerimiz, misafirlerimiz ve Bosna'nın dostları.
Koristim ovu priliku da izrazim iskrenu zahvalnost opštini Bayrampaşa, posebno udruženju Bosna Sandžak Bayrampaşa, što već dugi niz godina s velikom pažnjom i dostojanstvom organizuje obilježavanje Dana sjećanja na genocid u Srebrenici.
Özellikle bir teşekkürü kendime borç olarak biliyorum. Bu da uzun yıllardan beri Türkiye Bosna Sancak Derneği'nin ve Bayrampaşa Belediyesi'nin Srebrenica ile ilgili yapmış olduğu bu önemli Srebrenica soykırımı ile ilgili yapmış olduğu bu organizasyonlardan dolayı kendilerine yürekten teşekkür etmek istiyorum. Sevgili dostlarım, özellikle her birinizi Srebrenica'da hayatını kaybetmiş olan bütün masum insanlarımız için bir Fatiha okumaya davet ediyorum.
Ve Bayrampaşa Kaymakamımız Sayın Abdullah Çiftçi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Kaymakam.
Başkanımız, çok kıymetli Genel Sekreteri Yardımcısı, Belediye Başkan Yardımcılarımız, Bosna Hersek Derneği'nin çok kıymetli başkanı ve üyeleri, siyasi partilerin çok kıymetli temsilcileri, muhtarlarımız ve çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Ben de sözlerime başlamadan önce hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Bu anlamlı etkinliğe katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Evet, 30 yıllık bir acıdan, bir ayıptan bahsediyoruz. İnsanlığın merkezi kabul edilen ya da öyle zannedilen Avrupa'nın merkezinde Birleşmiş Milletler'in kontrolünde 8372 insan. Biraz önce yürüyüşü yaparken o acıyı hissetmeye çalıştım. Ve bir gün uyandığınızda bir empati yapmanızı istiyorum. Allah korusun. Bir gün uyandığınızda hiçbir tanıdığınızın çoluk, çocuk, genç, yaşlı hunharca katledildiğini düşünün ve kendinizi o insanların yerine koyun. Ne kadar büyük bir acı. Hiçbir günahları yok. Sadece Müslüman ve Boşnak oldukları için öldürüldüler.
Onlar her birisi birer kahraman, birer şehit. Şehitlik kolay ulaşılan bir mertebe değil.
Kıymetli misafirler, şimdi de Gençlik Kolu ekibimizden karanfillerimizi alalım ve şehitler anıtımıza karanfillerimizi bırakıp masumları, 8372 masumu anısında saygıyla eğilelim. Buyurun.
Daha önce yapmışlar bu yüzden.
Majko, oče, što vas nema. Bosno moja, ti si moja mati. Bosno moja, majkom ću te zvati. Bosno majko, Srebrenice sestro, neću biti sam. Bosno moja, ti si moja mati. Bosno moja, majkom ću te zvati. Bosno majko, Srebrenice sestro, neću biti sam.